İpek'ciğim, sen hafıza, dikkat gibi bilişsel yetkinlik alanlarında çalışıyorsun. Sen e, herkes e, bilişsel olarak gelişebilir diyor musun?
Kesinlikle evet. <laughs> Ama nasıl? Yeteri kadar süre, kişiye özel doğru hazırlanmış bir bilişsel gelişim müdahale programı ve tabii ki adanmışlık gerekiyor. Nöroplastisite alanında yapılan çalışmalar bize bunu gösteriyor. Ee, gelişebildiğinin ispatı var. Bilişsel yetkinliklerimiz esnek Nedret, değişebiliyor ama iki yana da. Eğer çalışmazsak, e, geliştirmezsek büzüşüyor, köreliyor. Ama eğer doğru çalışmaları yaparsak e, geliştirebiliyoruz.
Ya e, enteresan. Bu e, her yaş için geçerli mi?
Her yaş için geçerli. Hatta nereye kadar? Literatürde Alzheimer hastalarıyla yapılan çalışmalarda bilişsel yetkinliklerin gelişimine yönelik müdahale programlarının bu hastalığın ilerleme hızını yavaşlattığını ortaya koyan sonuçlar var. Yani herkes gelişebiliyor. Hatta Alzheimer gibi bir hastalık nedeniyle nöron dejenerasyonu olan birinde bu durum yavaşlatılabiliyor. Her insan kendine has bir potansiyelle dünyaya geliyor. Bu noktada yalnız ikiye ayrılıyoruz. Bu potansiyeli ortaya koyabilenler var veya bir nedenle içsel veya dışsal nedenler bunu ortaya koyamayan çok farklı bir performans gösterenler var.
O giderek <laughs> ilginç hale geliyor konu.
Evet.
E, yani sen diyorsun ki potansiyelini ortaya koyamayanlar var. Onlara ne engel oluyor?
Ee, istersen şöyle e, yapayım. Engelin ne olduğunu e, söylemeden önce kısaca şu bilişsel yetkinlikler nedir onlardan bir söz edeyim. Dört temel yetkinlik var. Birincisi planlama, prefrontal lob dediğimiz. E, diğeri sağda eş zamanlı işlemler, sol taraf ardıl işlemler ve dikkat dediğimiz alan. Planlamada ne yapıyoruz? E, strateji belirliyoruz. İlk defa karşılaştığımız bir durum karşısında yöntemimizi belirliyoruz. İşlem hızımızı e, ortaya koyuyoruz. Bellek hafızamız. Bağımsız bilgi birim tutma kapasitemiz. Eş zamanlı işlemler görsel hafızamız. Muhakeme becerimiz, bağlantı kurma gücümüz, dikkat ise çevredeki uyaranları işleme becerimiz. Benzer uyaranlar, farklı uyaranlar sınıflıyoruz. E, aynı anda aynı güçteki e, uyaranları nasıl işleme sokuyoruz? Bunları belirleyen alanımız. Şimdi bu dört alan arasındaki uyum önemli. E, eğer bir tanesi örneğin planlama gerçekten çok yukarıda bir yetkinlik gücüne sahipken diğerlerinden biri onun kadar değilse burada bir uyumsuzluk var. İşte engel aslında uyumsuzluk.
Peki biz en güçlü alanımız kadar mı e, potansiyele sahibiz?
Hmm, <laughs> üzgünüm, hayır. Performans, potansiyelimizi en güçlü alanımız belirliyor. Ama ortaya koyduğumuz performansımız zayıf alanımız tarafından belirleniyor. Yani en güçlü olduğumuz kadar potansiyelimiz var ama zayıf alanımız nedeniyle performansımız farklı. Şu, şöyle bir örnekle anlatayım. E şimdi bu dört alanın dört tane at olduğunu düşünelim. Atlardan biri şahane bir yarış atı. Normalde alıp gidecek. Fakat diğer bir at, belki de diğer iki at onun kadar hızlı değil, yavaş, belki de bir nedenle aksak. Ama dördü de aynı at arabasına, yani bana güdülü, aynı yerden e, yönetiliyorlar. Dolayısıyla yarış atı yavaş olana uyuyor. Yavaş olan doğal olarak hızlıya uymuyor. E peki, hadi ben bu sefer sana bir soru sorayım. E, bir müddet, belki aylar, belki yıllar boyunca o şahane yarış atı hep o daha yavaş olanın hızında koşarsa ne olur?
O da yavaş ata benzer herhalde, değil mi?
Hmm, aynen öyle. Buna nöral budanma deniyor Nedret. Bilişsel yetkinlik kullanılmadığında zayıflıyor. Yani o şahane yarış atı kas kaybediyor gibi düşünebiliriz. Yani beynimizin de bir kas gibi olduğunu düşünelim. Kas gücümüzden kaybediyoruz. Veya şuna benzetebilirsin. Ağır bir hastalık geçirip yatağa bağlanan, aylarca e, yatan bir insanın e, durumunu düşünelim. Tamam, toparlanıyor, iyileşti ama hemen ayağa kalkıp hastalık öncesi fiziksel hareketliliğine kavuşabilir mi? Hayır. Muhtemelen fizik tedavi görecek veya bir takım e, müdahalelere e, veya bir takım müdahalelerden sonra normal yaşamına devam edecek. Bunun gibi olduğunu düşünebiliriz.
Peki İpek'ciğim, şimdi can alıcı sorum geliyor. Potansiyelimizi performansımızla e, dengelemek mümkün mü? Yani iyi performans, maksimum performans gösterebilmek için e, potansiyelimizi sonuna kadar zorlayabilir miyiz? Yani kısacası yavaş atı hızlandırabilir miyiz?
E, mümkün Nedret. Zaten e, benim ve benim gibi e, bu alanda çalışanların yaptığı tam da bu. En başında dediğim gibi ama yeteri kadar süre, kişiye özel hazırlanmış doğru bir müdahale programı ve tabii ki adanmışlık ile herkes gelişebilir. E, adanmışlık çok sık kullanıyorum çünkü e, Takdir edersin ki iki çalışmadan <laughs> sonra böyle bir gelişme mev, mevzu bahis olmayabilir. Bir adanmışlık gerektiriyor o nedenle. E, yavaş at geliştirilerek potansiyel ortaya konabilir, performans geliştirilebilir. Bunun için yalnız herkesin ona özel bir müdahale programına ihtiyacı var. Çünkü herkesin kendi yavaş atı ve e, hızlı atı, yarış atı farklı. E, elimizde çok başarılı sonuçlar var. Ön test, son test yapılmış, ölçümler yapılmış, kişinin önceki hali, potansiyeli ortaya koyduğu performans, çalışma yaptıktan sonraki son hali, bu grafiklerin üst üste konmuş halleri ve e, müthiş gelişmeler var. Aslında bu grafikleri üst üste koymasak da kişi kendisi de zaten fark ediyor. Sözün özü. <laughs> Hepimiz daha dikkatli olabiliriz, daha güçlü bir hafızaya sahip olabiliriz. Gördüğümüz, duyduğumuz e, her şeyi daha uzun süre tutabiliriz. Daha yaratıcı olabilir, daha stratejik, daha diyalektik düşünebilir. Bağlantıları daha güçlü ve hızlı kurabilir. Elimizdeki veriyi daha verimli kullanabiliriz. Sonuçta daha iyi çıktı koyabiliriz ortaya. En başta dediğim gibi adanmışlıkla bunu yapmak son derece mümkün. Zaten yapılmış sonuçlar ortada var. Aslında bir bakıma e, I Q düzeyimiz artıyor. Yani hepimiz daha zeki, daha parlak olabiliriz.
Harika haber. <laughs> Çok içim rahatladı. O zaman İpek, e, şunu sormak istiyorum. E, kişileri e, potansiyelleri oranında geliştirebileceğimizi anlıyorum söylediklerinden. E, kurumlar da benzer şekilde e, sonuç gösterebilir mi? Yani onlar da potansiyellerini kullanabilirler mi?
Kesinlikle evet. Çünkü bir kurum ancak çalışanları kadar zeki, yaratıcı, hızlı, parlak olabilir. Çünkü o kişilerden oluşuyor. Doğal olarak cevabım evet.
Bu da harika haber. O zaman kurumlar niye duruyorlar, neyi bekliyorlar? Hadi harekete geçsinler diyesi geliyor insanın. <laughs>
Ee, çok sık duyduğum bir yorumdur. Ee, gerek kurum gerekse bireysel e, olarak hemen işe koyulalım. Nerede hani bu çalışma programı? Hemen başlayalım. Yarın başlamak mümkün mü? E, çünkü harika bir şey değil mi? Daha parlak olacağız, daha zeki olacağız. E, ama bir bilişsel müdahale programından verim almanın, o programın etkili olabilmesinin ön koşulu var Nedret'ciğim.
Neymiş o bakalım, çok merak ettim.
Ee, şöyle, e, kişinin duygu durumu. Nedret, biz bireylerde başarıya ulaşırken, yani kişinin bilişsel performansını potansiyeline yaklaştırırken öncelikle duygu durumunu regüle ederek işe başlıyoruz. Bu birinci koşul. Bilişsel gelişimin temelinde düzenli bir duygu durumu var. Eğer kişi regüle değilse odaklanamaz.
E, o zaman da boşuna uğraş olur. Hadi boşuna demeyelim ama verimi düşük olur veya çok uzun süreye yayılır. Uzun süreye yayılınca hani en başından beri özellikle adanmışlık diyorum ya, ondan törpülenebilir. Kişinin adanmışlığı biraz aşağıya düşebilir.
Yani aslında şunu mu söylüyorsun? Ee, çalışanın duygu durumu düzensizse, mutsuzsa, kaygılıysa, e, bilişsel gelişim programları işe yaramaz. Oradan e, yüksek performans gösteren çalışanları elde etmek mümkün olmaz. Yani anladım, güzel de çalışanı mutlu etmek için ne yapalım? Hani çift maaş mı verelim?
Tamam, fena fikir değil. <laughs> E, hoşuma gitti. Kim istemez ki? E, ama cevap vermeyeceğim. Şu an ne evet ne hayır diyeceğim. Gel bu soruyu bir kenara koyalım. Bir, e, şöyle bir toparlayalım. Elimizde ne var? Bildiğimiz şu: mutsuz, kaygılı birinin gelişimini sağlamak, sağlamaya çalışmak patinaj çektirir. Birinci koşul, yani ilk adım iyi hissetmelerini sağlamak. Kişi regüle değilse, duygu durumu düzensizse elimizde en etkili, en özel hazırlanmış, başarılı bilişsel müdahale programı dahi olsa amacı hizmet etmeyebilir. Bu bir. Peki, peki o zaman e, mutlu olması gerekiyor değil mi? Psikolog Csikszentmihalyi akışı mutluluğun çekirdeği olarak ifade ediyor. Hmm, demek ki kişinin akışta olması lazım. Akış ne? İnsanın yaptığı işin içinde yoğun bir bilişsel enerjiyle ve güçlü bir haz duygusuyla bulunabilmesi. Akış halini neler besliyor? Kaygıdan, korkudan özgürleşmiş bir zihin. Çok daha güçlü bir akış halini yakalayabiliyor.
Peki e, bu kaygı ve korkuyu nasıl ortadan kaldıracağız?
E, zihnin kaygı ve korkudan özgürleşebilmesi kişinin kendini güvende ve değerli hissetmesiyle mümkün.
E, yani çift maaş çözüm değil diyorsun. Galiba sorumun cevabını almaya başlıyorum yavaş yavaş.
E, çözüm değil demeyeyim.
<laughs>
Hadi yine öyle bir olasılık kalsın, çift maaş fena değil. İnsana kendini bayağı iyi hissettiriyor bir an için ama çözüm değil demeyelim de şöyle düşünelim. Mutluluğun temelinde kendimizi güvende ve değerli hissetmek varsa o zaman çift maaşın kime, neden ve hangi koşullarda verildiğini bilmeme, bilmemiz önemli. Bu bilgi bize kendimizi değerli ve güvende hissettiriyorsa tamam, çift maaş amacına hizmet eder.
Yani e, aslında çalışan çift maaş değil ama e, adalet istiyor diyebilir miyiz?
Evet. Adil bir kurumda çalıştığımız düşüncesi ne kadar yüksekse kendimizi o kadar güvende hissediyoruz. Ancak güvende hissettiğimizde duygu durumumuz düzenli, regüle. O zaman etkili bir şekilde odaklanabiliyoruz ve işte o zaman bilişsel gelişim programı amacına ulaşabilir. Aslında her türlü eğitim amacına ulaşabilir.
Öyleyse geldiğimiz noktada e, kurumda adalet, yönetimde adalet mi diyoruz? Adalet benim için e, doğruluktur. E, doğruluk e, göreceli değildir. E, kişiye, zamana, duruma göre değişmez, değil mi?
Nedret, burada kurumun e, adaletinin nasıl sağlanacağı konusuna girmeyelim. Ya da Adam Smith etik felsefesini açarak burada adalet üzerine felsefe yapmak değil amacımız. Çünkü mutlak adalet diye bir şey yok ama neyi paylaşmak isterim, neye değinmek isterim? Bir yöneticinin nasıl adil bir tutum içinde olabileceği hakkında bir benzetme üzerinden e, anlatmak isterim. doksanların başında baktığımızda epeyce üzerinden geçmiş otuz küsur yıl e, Peter Senge tarafından ortaya konmuş bir kavram var. Öğrenen organizasyon. Beşinci Disiplin isimli kitabında e, kitabıyla birlikte bu kavrama yer verdi. Ve de e, orada çok da güzel bir e, cümlesi vardır. Kendi ağzından. Der ki, öğrenen organizasyonda liderlik becerilerinin neler olması gerektiğini anladıkça bunların aslında etkili ebeveynlik becerileri, becerileri olduğunu görüyorum. İyi bir yönetici iyi bir ebeveyn olabilir der Senge. İyi bir ebeveynse kişi ondan iyi bir yönetici de olabilir. Şimdi yalnız burası biraz hassas bir konu. Buranın altını özellikle çizmek isterim.
Çok enteresan. Yani iyi bir
E, altını çizmek isterim şöyle ki, burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Örneğin Nedret, sen çocuksuz bir yöneticisin. Benimse üç oğlum var. Üçüzler. Şimdi bu e, benim iyi bir yönetici olduğum anlamına gelmez. Veya tam tersine senin de iyi bir yönetici olmayabileceğin anlamına gelmez. Çünkü çocuk, e, kişinin iyi ebeveyn özelliklerine sahip olması çocuk sahibi olmasını gerektirmez. Tersini düşünelim. Tıpkı çocuk sahibi olan herkesin iyi birer ebeveyn olamadığı gibi. Senge'nin burada vurgulamak istediği yöneticinin etkili, iyi ebeveyn tutumunda olması. İyi bir ebeveyn ne yapar? Evlatlarını eşit uzaklıktadır, ayırmaz.
Evlatlarına karşı adildir. Onların arasında ayrımcılık yapmaz. Örneğin biri ona fiziksel veya kişi, kişilik olarak daha fazla benziyorsa veya onunla aynı okula gidiyorsa, aynı okuldan mezun olacaksa ona karşı pozitif ayrımcılık yapmaz. Evlatlarının gelişimi için eşit uğraşır. Tabii ki arada farklar var. Biri üniversiteye hazırlanıyor, diğeri ilkokuldaysa eğitime ayrılan bütçe vesaire farklı olur. Çünkü ihtiyaçları içinde bulundukları durum farklıdır. Büyük olan ailenin arabasını alır kullanır. Küçük olan değil. Ama ebeveyn küçüğünü de farklı şekilde kendisini değerli ve güvende hissettirir. Küçüğü de bilir neyi neden aldığını veya alamadığını ve kendini değerli ve güvende hissetmeye devam eder. Ee, birine dersinde yardımcı olmaya çalışırsınız, siz anlatırsınız, öbürüne bunu yapamazsınız, yapama, yapamayacak bir durumdasınızdır. Ona da özel ders aldırırsınız. Bütün evlatlarınıza rol model olmaya çalışırsınız. Çünkü sizden öğrendiklerini bilirsiniz. Gerektiğinde sınır koyar, disiplini sağlarsınız ama bunu bireysel farklılıklarını gözeterek tüm çocuklarınızı adil şekilde yapmaya çalışırsınız. Birine karşı her zaman idare edici, diğerine karşı cezalandırıcı olmazsınız. İyi bir ebeveyn bir sorun varsa veya işler arzu edildiği gibi gitmiyorsa çocuğunu suçlamaz. Nedeni kendinde arar. Ben ne yaptım ki veya ne yapmadım ki? Çocuğum bunu yapıyor veya yapamıyor diye sorar. Çocuğunun gelişimi ve değişimi için önce kendisinin gelişmesi veya değişmesi gerektiğini bilir.
Ee, çok teşekkürler İpek'ciğim. Ee, anlıyorum ki hepimiz bir potansiyelle doğuyoruz ve bu potansiyeli de en yüksek seviyeye çıkarıp en yüksek performansı elde etmek mümkün. Ee, bunun için de dört bilişsel yetkinlik alanımızın en güçlüsünün seviyesine e, çıkarmak için zorlayacağız e, ve geliştireceğiz kendimizi. E, ama bunun için öncelikle duygusal durumumuzun düzenli olması, yani regüle olması gerekiyor. E, ve bu durum kurumlar için de geçerli. E, en yüksek performansı göstermek isteyen kurum e, çalışanının duygu durumunu göz önüne alarak onları adil bir yönetim yaklaşımıyla e, yönetmesi gerekiyor. Ve bir e, kurumun yöneticileri ne kadar adilse çalışanlar kendilerini o kadar güvende hissediyorlar diyebiliriz. Çok teşekkürler katkıların için.
Ben teşekkür ederim.